Evet, neredeyiz? Tabii ki Beyaz Kule. Neresi? Tabii ki Selanik. Karşıya geçiyoruz. Yürü bakalım. Pazar olduğu için bugün e, dışarılar kalabalık. Güzel serin bir hava var ya. Serin demeyeyim de yani sıcak değil. Bunaltıcı hiç değil. Kırmızı yandı bize. Çabuk geçelim. Ee, nerede bizimkiler? Geliyorlar. Evet, meşhur Beyaz Kule. Bu. Civarda. Şöyle bir çekeyim. Deniz güzel görünüyor. Yani güzel ve temiz görünüyor. Ee, evet. Şu kule var. Ne kulesi bilmiyorum. Güzel bir meydan ya. Ki şimdi bir şehir gezintisi yapacak otobüs bakacağız. Şimdi denizin kenarına doğru gidelim. Evet, önce bir şehir turu için otobüs araştıracağız. Sanırım e, şuradaki görevliler, ben bir sorayım. Evet. Güzel ya. Güzel. Abi, tertemiz ya. Ne diyeyim yani. Bunlar City Sightseeing. Heh, işte tam yerdeyiz. Bunlar otobüsçüler. Buradan öğreneceğiz. Sightseeing. Ee, Selanik'i. Evet, bunlara bir soracağız.